Kimse şahsiyetli bir insandır. Güçlü bir kişidir. Para için, mal için, dünya için ona buna uşaklık yapmaz. İman eden kimse Allah'ın çizmiş olduğu yoldan ayrılmaz. İman eden kimse Allah'ı ve peygamberini ve Allah'a ve peygambere iman eden kimseleri sever. Bu sevgi de Allah için olur. Bu sevgi bu dünyada bitmez. Bu sevgi ahirete de intikal eder. Sen Allah için bir kimseyi seversen Allah da seni sever. Sevgili kullarından olursun. Acaba bugün, bu zamanda birbirimizi Allah için sevebiliyor muyuz? Allah için birbirimize ziyaret edebiliyor muyuz? Birbirimize gereken saygıyı, sevgiyi gösterebiliyor muyuz? Birbirimize gereken yakınlığı, o sıcak havayı gösterebiliyor muyuz? Eğer gerçek bir şekilde iman eden kimselerden olmak istiyorsa, iman eden kimseleri sevmek mecburiyetindeyiz. Çünkü Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? Ancak iman eden kimseler kardeştir. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı şudur arkadaşlar. Eğer sen iman ettiğini söylüyorsan, iman eden kimseleri sevmek mecburiyetindesin. İman eden kimseleri sevmiyorsan sen iman eden kimselerden değilsin demektir. Bir kimseyi, Allah'ı ve Peygamberi seven bir kimseyi ne kadar çok seviyorsan Allah da seni o kadar çok sever. Allah da seni o kadar çok sever.